Bence uyguladınız.
Ne uyguladım ya?
Adama karşı şiddet uyguladığınızı düşünüyorum.
Aa, yapmadım diyorum ya, yapmadım. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Sizi tanıyorum.
Çıkarım mı yaptın yani? Ben sana kaç kere söyledim ya. Bırak beni kurcalamayı, çıkarım falan yapma. Beni olduğum gibi yaşa.
Nasıl oluyor bu?
Ne nasıl oluyor?
Bu çift karakterliğiniz.
Çift karakter falan yok. Hep aynıyım ben.
Değilsiniz. Dün gece benim yanıma gelip beni suçluluk duygusundan çıkaran adamla şu anda bana kaba davranan adam aynı değil.
Aynı. Aynı. Emin ol aynı. İçinde siyah da var, beyaz da. Bazen birbirine karışıyorlar, küçük grilikler oluyor tabii.
Ama insanlar genelde...
Bak işte biz seninle burada anlaşamıyoruz. Sen hep genellemelerle bakıyorsun. Anladın mı? Kafanda kalıplar var, kalıplar.
Neyse bu konuyu sizinle daha sonra konuşacağız.
Bakarız. Burası mı ya?
Evet.
Ha.
Merhaba.
Buyurun.
Biz cinayet bürodan geliyoruz. Burak'la ilgili bazı sorular sormamız lazım.
Hayırdır? Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Başkomiser Şahin Kara. Bir konuşmamız lazım.
Şahin Bey. Kamil Bey burada olmasa daha iyi olacak galiba. Zeynep babasının yanında her şeyi anlatamayabilir.
Ha. Ha. Kamil Bey. Kamil Bey biz bir çıkalım. Buyurun. Kamil Bey buyurun. Buyurun biz bir çıkalım buyurun. Kaç metre sizin bu ev? Kaç metrekare?
Zeynep'ciğim, öncelikle benden korkmana ve çekinmene gerek yok. Ben polis değilim. Biliyorum bu durumlar seni çok üzüyor. Ama Burak'ın ölümünü aydınlatabilmemiz için senin bize yardımcı olman lazım.
Mahalledeki parkta oturuyorduk. İkimizdik ama erkek arkadaşım da gelecekti. Onu bekliyordum zaten. Öylesine sohbet ederken birdenbire öpmeye çalıştı beni. Ne olduğunu anlamadım. Sonra erkek arkadaşım görmüş. Koşup saldırdı Burak'a. Engel olmaya çalıştım ama Burak'ı dövdü.
Tamam. Tamam, bu senin suçun değil. Kendini suçlama. Anlat. Sonra ne oldu?
Kavga çıkınca insanlar toplandı. Ayırmaya çalıştılar. Sonuçta Burak, o bizim gibi değil. İnsanlar ona merhamet ediyordu.
Ama erkek arkadaşım neden dövdüğünü anlatınca burada öyle şeyler hoş karşılanmaz. Olaylar kulaktan kulağa yayıldı. Babam da duydu. Ertesi gün Burak'la annesi bize geldiler.
Çok mahcubum size karşı. Tatsız bir olay yaşandı. Hakikaten çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Yani Burak da çok üzgün. Bir hata yapmış. Çok pişman. Affedin. Durumu biliyorsunuz. Bilerek yaptığı bir şey değil. Bir daha böyle bir hata olmayacak. Söz veriyorum.
Olmayacak elbet. Çünkü sen bu oğlunu da alıp mahalleden gideceksin.
Nasıl giderim, nereye giderim? Kazandığım para bu eve zor yetiyor. Şimdi taşınma, yeni bir hayat kurma masrafını nasıl karşılarım?
O beni ilgilendirmez. Bul buluştur. Gitmeniz herkes için en iyisi.
Yapmayın. Ben hastayım biliyorsunuz. Maddi manevi taşınacak gücüm yok. Lütfen bizi affedin. Kötü bir niyeti yoktu.
Siz burada olduğunuz müddetçe ben mahallenin yüzüne bakamam. Ya kendi ayağında gidersin ya da oğlunu mahkemeye verip şikayetçi oluruz, siciline işler.
Kamil Bey, bunca yıllık komşuyuz. Şimdiye kadar bir yanlışımızı gördünüz mü? Durumumuzu biliyorsunuz. Benden oğlumu alıp gitmemi istemeyin ne olur.
Mahkemeye verirsen bütün mahalle şahitlik eder. Tımarhaneye atarlar. Tercih senin. Ya buradan gidersin ya da sonuçlarına katlanırsın. Bana kalsa bir dakika durmam. Tımarhaneye atarım bunu.
Hadi oğlum, hadi gidelim.
Çok kötü olmuştum. Ne yapabilirdim ki? Babama karşı gelmeye kalksam.
Peki sen ne yaptın?
Derya abla! Özür dilerim. Bu kadar büyümesini istemezdim. Babamla konuşmaya çalıştım ama...
Üzme kendini ha. Senin bir suçun yok. Hata Burak'ta. Asıl sen bizim kusurumuza bakma. Affet. Her şey için sağ ol. Hakkını helal et.
Özür dilerim.
Burak'ı en son o zaman gördüm. Son bir kez dönüp baktı bana. Yüzünü son görüşüm oldu.
Peki erkek arkadaşın?
Berk, bu olaydan sonra bir daha eskisi gibi olmadık.
Berk bu civarlarda mı oturuyor?
İki sokak arkada, şu tarafta.
Bana adresini verebilir misin?
5043 sokak, 24 numara.
Teşekkür ederim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.